Derdim sığmaz dağlara.
Behiye Aksoy'un en büyük rakiplerinden biri olsa da ona hayranlığını dile getiren bir isimdi. Ancak gazinolarla birlikte kaybolup gidenlerden oldu. Çıkardığı onlarca plağa ve albüme rağmen Wikipedia bile yazmamıştı onu. Oysa dönemin gazetelerinde bıraktığı sakal bile koca bir sayfanın konusu olmuştu. Gökhan Güney ile İbrahim Tatlıses'le haberleri çıkmış, gezdiği gazinolar dergilerin ana sayfalarını süslemişti oysaki.
İki elim kanda olsa gelirim.
Belki de gündemde kalmak için magazinsel malzemeler vermek gerekti. Sadece sanat yetmiyordu demek ki. Bu da bizim ayıbımız olsun. Sanata ve sanatçıya verdiğimiz değeri bir kez daha gözler önüne seriyor onun hayatı. Şimdi gelin yetmişler ve seksenlerde büyük ses getiren bu isim neler yaşamış birlikte şahit olalım. Özel istekleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler.
Katlanırdım bil ki.
yetmişlerin sonu seksenlerin ilk yarısı itibariyle oldukça etkili olan ve neredeyse her evde bir plağı bulunan Seracettin Erman, kimi haberlere göre bin dokuz yüz elli altı, kimi kaynaklara göre ise bin dokuz yüz elli yedi yılında Ankara'da dünyaya geldi. Gerçek adı Seracettin Hepgül'dü. Hatice ve Bahattin çiftinin çocuğu olan Seracettin, müzik sevdası için İstanbul Ticaret Lisesi'ni yarıda bıraktı. En çok da ut sesi etkilerdi onu. Selahattin Köse, Melahat Pars, Rıdvan Aytan ve İrfan Özbakır gibi müzisyenlerden özel ders aldı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Hey dergisine verdiği bir röportajda sanatı için şöyle konuşmuştu. Müzik bende vazgeçilmez bir tutkudur. Müzik çalışmalarım devam ediyor ve bundan sonra da devam edecek. Çünkü bir sanatçının ne kadar müzik bilgisi olursa olsun hala bilmediği çok şey olduğuna inanıyorum. Ayrıca aldığım özel dersler, kendi çapımda yapacağım çalışmalarım kalıcı ve ileriye dönük olacak. Halk beni istediği sürece var olacağım.
Gözümde yaştın sen, göremedim ki.
Müziğe amatör çalışmalar yaparak başlayan Seracettin Erman, Doktorlar Kulübü'nde, Fenerbahçe Yelken Kulübü'nde ve Boğaziçi Müzik Cemiyetlerinde çalıştı ilk olarak. Behiye Aksoy en beğendiği isimlerden olduğu için onun izinden gitti. İlk sahnelerinde çekingen ve gergindi. Fakat bu kısa sürecek bir durumdu. Hatta bu konuyla ilgili şöyle demişti. Çok kısa bir zamanda sahneye çıktım. Öyle ki reklamım bile henüz tam olarak yapılmadı. Gazinoda sahneye çıkmaya başladığım zaman resmim bile yoktu. Her şeye rağmen şunu söylemek isterim ki ister konservatuvardan, ister özel ders alarak sahneye gelen sanatçı bir şeyler verebiliyorsa, dinleyici bunu beğeniyor ve alkışlıyorsa başka ne istenebilir ki? Sanatçı için bu en büyük mutluluk sanırım. Bu sözleri söylediğinde henüz yirmi yaşındaydı Seracettin Erman. Genç yaşına rağmen çalışkan ve başarılıydı. Plakçılar onu kısa zamanda keşfetmişti. yetmişler ve seksenlerde ardı ardına plaklar ve long play'ler çıkarmaya başladı.
Tahta Masa, Gözümde Yaştın Sen, Gündüzler Seninse Geceler Benim, Bir Yıldız Doğdu, Aşk Dikeni, Ağla Gözlerim, Bana Dünya Vız Gelir, Aşığım, Hicran Elem, Seni Yazmış Allah'ım ve Derdimi Anlatırdım plaklarını çıkardı. Kısa zamanda gazinoların aranılan isimlerinden birine dönüştü. İlk plağının ismi Bir Yıldız Doğdu adlı otuz üçlüktü. Hey dergisinin dokuzuncu sayısında ondan şöyle bahsetmişlerdi. Türk müziğine gönül verenlerin sevecekleri eserlerin toplandığı bu yapım kusursuz denilebilecek nitelikte. Seracettin Erman sağlam okumaya çalışıyor. Sesini bazı yerlerde biraz daha yumuşak kullanabildiği zaman başarısı daha çok belirlenebilecek. Çoğunluğu dinlendirici nitelikte. Sazların eşliği çok hoş. Yapımın A yüzünde yumuşak şarkılar, B yüzünde ise rock şarkılar yer alıyor. Bir sonraki sayıdaysa Atlas Plak Seracettin Erman'la anlaşmaya vardı. Genç şarkıcının ilk kırk beşliği önümüzdeki haftalarda piyasaya çıkacak haberi yazılmıştı. Ama şimdi bana Hey dergisinin daha önceki sayısında plağını çıkarmış zaten diyeceksiniz. Fakat o otuz üçlük bir plaktı. Sonraki sayıda ilk plağı derken ilk kırk beşlik plağından bahsediyor. Neyse konumuza dönelim. Seracettin Erman seksenlerde de hızını kesmedi. Hatta Maxim Gazinosu'ndan büyük bir teklif aldı. Daha önce Taşlık Gazinosu'nda çalışmıştı. Ama Maxim'in dünyası başkaydı. Çünkü Behiye Aksoy orada sahne almıştı. Bir süre Maxim'de sahne aldıktan sonra oradan ayrıldı. Ülkenin birçok yerinde konser verdi. Fakat konserler gazinonun havasını vermemiş olacak ki Maxim'e geri dönmeye karar verdi. Ama o sırada Gökhan Güney vardı sahnede. İşte o günlerde bir tevafuk yaşandı. Yeniden Maxim'e dönüş hikayesi dönemin gazetelerine şöyle yansıdı. Gitti Gökhan Güney, geldi Seracettin Erman. İstanbul Büyük Maxim Gazinosu kadrosunda bir değişiklik oldu. Gökhan Güney hastalanınca gazino yetkilileri apar topar Seracettin Erman'ı bulup sahneye çıkardılar. Aniden rahatsızlanmam nedeniyle yirmi sanatçı arkadaşım Seracettin Erman'a bıraktım. Ayın on beşinden itibaren Caddebostan Maksim'de sahneye çıkacağım diyen Gökhan Güney'in bu rahatsızlığı daha çok Türk sanat müziği sanatçısı Seracettin Erman'a yaradı. Sanatçı, Maxim benim eski çalıştığım yer. Askerliğim nedeniyle gazino çalışmalarına ara vermek zorunda kalmıştım. Yeniden çalıştığım yere dönmekten mutluluk duyuyorum, dedi. Evet, Seracettin Erman'ın müzikten koptuğu bir askerlik dönemi de olmuştu. O zamanlar öyle çok göz önündeydi ki izne geldiğinde bile röportaj yapılıyordu onunla. Vatani görevi için Ankara Muharebe Okulu'na teslim olduktan bir ay sonra izne geldi. Gelir gelmez yaptığı ilk işse yeni çıkacak long play'ini dinlemek oldu. Plağı gazeteciler eşliğinde dinledikten sonra onu sevenlere şunları söyledi. Askere gidişim o kadar ani oldu ki teslim olduğumda daha doldurduğum plağı bile dinlememiştim. Askerdeyken geçirdiğim bir aylık sürede plağım rüyalarıma bile girdi. Gördüğünüz gibi şimdi içim rahat. Çünkü plağımı dinleyerek büyük bir meraktan kurtuldum. Kısmet olursa bu ayın yirmi beşinde piyasaya çıkacak ve adı büyük bir olasılıkla Gözümde Yaştın Sen olacak.
Seracettin Erman plağını dinledikten sonra gönül rahatlığıyla tekrar askerliğe döndü. Askerlik hizmeti bittikten sonra gazinolarda çalışmaya başladı. Yine gazete ve dergilerde bolca yer aldı. Hatta İbrahim Tatlıses'e kafa tutarak en iyi çiğ köfteyi kendisinin yaptığını söylemiş ve Urfalılara tatlı bir gönderme yapmıştı. Sanatçı olmanın yanında vefalı da bir insandı Seracettin Erman. Arkadaşının düğünü için Trabzon'a gitmiş ve onun için ücretsiz sahne almıştı. Evlenense Trabzonspor'un kalecisi Tekin'di. O dönem ünlü iş adamı Turhan Karayel'in kızı Ferda ile hayatını birleştirmişti Tekin. Seracettin Erman Trabzon'u çok sevmiş, Trabzon'da onu sevmişti. Ve gittiği düğünde şu sözleri söylemişti. Düğün nedeniyle geldiğim Trabzon'dan unutulmaz anılarla ayrılıyorum. Trabzonluların böyle candan kişiler olduğunu öğrendikten sonra ilk fırsatta Trabzon'a güzel bir konser vermek için gelmeyi arzuluyorum.
Aşkınla sarhoşum, başım dönüyor.
Öyle çok ilgi çekiyordu ki Seracettin Erman, attığı adım bile haber oluyordu. Sonradan kaybolması işte bu yüzden garipti. Giydiği kıyafet, bindiği otobüs, gittiği şehir, hatta bıraktığı sakal bile haber olan isim neden artık yok diye merak ediyor insan. İşte o dönemlerde bıraktığı sakal şöyle haberleşmişti. Hey dergisinin on yedinci sayısına annen gibi saç uzatacağına baban gibi bıyık bırak demiş ve ardından kadınsı görünmek istemiyorum diyerek şunları söylemişti. Sahne çalışmalarım olsa bile sakallarımı bir müddet kesmeyeceğim. Gerçi sakalla izleyici karşısına ayıp olmasın diye pek çıkmak istemeyiz. Sakal bırakmak bence saygısızlık değildir. Halk bunu saygısızlık olarak biliyorsa mutlaka keserim. Fakat sakalın ve bıyığın bırakılması erkek için doğal bir hareket olsa gerek. Değişiklik olsun, cildim biraz dinlensin istedim. Bugün birçok erkek sanatçı arkadaşımız sakal bırakıyor. Hatta saçlarını uzattıkları gibi bir de topuz yapıyorlar. Ardından vücutlarındaki bütün tüyleri tek tek kaldırıyorlar. Ben sakal bırakmışım, bu ayıp olmasa gerek. Elimde olsa sakal ve bıyığımı hiç kesmeyeceğim. Daha önce söylediğim gibi vücudumdaki kılları aldırmıyorum. Kadınsı görünmek istemiyorum. İzleyicilerim üzerimdeki bu değişikliği yadırgamazsa böyle devam edeceğim. Bu röportajdan bir müddet sonra sakallarını kesti. Sebebi ise izleyicilerin onu sakalsız daha çok beğenmeleriydi. O da onların düşüncelerine saygı duydu. Çünkü naif ve düşünceli biriydi Seracettin Erman. Aylar hızlı akıp geçerken ablası Selma Erman da kardeşi Seracettin gibi sahnelere adım attı. Birlikte aynı sahneyi paylaştılar. Seracettin Erman ablasına büyük destek verdi. Hatta iyi bir eğitim alması için onu Coşkun Sabah'ın yanına götürdü. Öyle yoğundu ki başını kaşıyacak zamanı bile yoktu. Boşta olduğu bir vakit kafa dinlemek için İzmir'e gitti. Ancak magazin İzmir'de de bırakmadı peşini. Çünkü soracakları çok soru vardı.
Bunlardan biri de allı pullu giydiği parlak elbiselerdi. Bu sebepten hakkında birçok dedikodu çıkmıştı. Giydiği kıyafetler yüzünden eleştirilmişti. O da bunları göz önünde bulundurarak İzmir'de verdiği söyleşide şunları söyledi. Geçtiğimiz aylarda sahne giysilerine büyük bir yenilik getireceğimi söylemiştim. O sıra pullarla süslenmiş, renk renk, cicili bicili giysiler hazırladığımı da sözlerime eklemiştim. Bunu gazinoları dolduran halkın biraz da göz zevkine seslenebilmek için yapmayı düşünüyordum. Ne var ki bu sözlerim yanlış anlaşılmış olacak ki pek çok önemli söylenti kulağıma kadar geldi. O zaman anladım ki bu kararım yanlış yorumlanıyor. Hem işin hoş yanı Türk müziğini yorumlayan pek çok sanatçı için de aynı dedikodular yapılıyor. Bu nedenle giysi konusundaki yenilik kararımı bir süre için erteleyeceğim. Ayrıca ağır makyaj yapmaktan da kaçınacağım. İşin ilginç yanı erkeksi kıyafetler giydiğinde de söylentiler oluşmasıydı. Magazin dünyası her şekilde eleştirmeye hazırdı. Ama önemli olan halkın sevgisiydi. O da bunu sanatını icra edişiyle kazanmıştı. Başka bir gazeteye şunlar yansımıştı. Ablasıyla çalışmalarını sürdüren Seracettin Erman büyük bir değişikliğin içinde. Sahnede makyaj yapan, allı pullu giysilerle şarkı söyleyen genç şarkıcı bundan sonra erkek kostümleri içinde ve makyajsız görünecek. İnsanların sanatına, sesine ve karakterine bakmaktan çok şekle baktığımızın bir örneğiydi aslında onu eleştirmemiz. Sesini dinleyip keyif almak yerine onu görünüşüyle bir kalıba sokmak hem yanlış hem de sanata uygun değildi.
Vazgeç bu sevdadan divane.
Şöhreti katlanmaya devam ederken onun hakkında her şey merak ediliyordu. Sanırım Ses dergisi olsa gerek onunla ilgili her detayı çıkarmıştı. Boyu, kilosu, en sevdiği hayvan, aradığı tip, kusurları, uğurları, sevdiği filmler, dinlediği sanatçılar, hatta prensiplerine kadar her şey yazılmıştı. Ama ilginç olan yıllar geçtikçe isminin geri planda kalmasıydı. doksanlarda, iki binlerde ve günümüzde onun adını hatırlayan çok az insan vardı. yetmişleri ve seksenleri yaşayanlar daha iyi anlayacaktır söylediklerimi. Çünkü onlar birebir şahit oldular. Eğer sosyal medya olmasaydı onun sesini belki plakları olanlar dışında kimse dinleyemeyecekti. Belli ki şimdilerde gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyor. İnternette onun son hallerine dair hiçbir fotoğrafa rastlayamadım. Onunla ilgili açılmış iki Facebook hesabı gördüm sadece. Biri şarkılarının paylaşıldığı Bir Yıldız Doğdu Seracettin Erman isimli sayfa. Diğeri ise gerçek adıyla açılmış Hepgül Seracettin isimli sayfa. Fakat bu sayfa kilitliydi. İstek atma butonu da kapalı olduğu için bir bilgiye ulaşamadım. Umarım güzel ve huzur dolu bir hayatı vardır. Hala şarkılarının dinlendiğini ve onu anan insanlar olduğunu bilmesini istiyorum. Dönemin gazetelerini haberleriyle süsleyen, şarkılarını yürekten okuyan, ondan hiçbir haber alamasak da sesi hafızalarımızda olan bir Seracettin Erman geçiyor bu hayattan.